Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Mehmet, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle Brawl Stars'ta tekrardan bir karakter çıkarma taktiğini deniyoruz arkadaşlar. Peki Brawl Stars'ta karakter çıkarma taktiğini denerken hangi taktikleri uygulayacağız arkadaşlar? Eğer bu taktikleri öğrenmek istiyorsanız hemen videonun devamını izleyin arkadaşlar. Umarım bu karakterimizi çıkartabiliriz. Ben hangi karakteri çıkartmak istiyorum arkadaşlar? Bakalım şuradan. Ben arkadaşlar gerçekten ama gerçekten şu Tara'yı çıkartmak istiyorum arkadaşlar. Bana Nani çıkmıştı. Ben Tara'yı çıkartmak istiyorum arkadaşlar gerçekten. Veya Sprout da olabilir veya Mortis de olabilir. Umarım Mortis veya Tara çıkar. Aslında Sprout da olsa güzel olur arkadaşlar. İsterseniz hemen taktiğimize geçelim arkadaşlar. Hemen şuradan şöyle arkadaşlar kod yerine geliyorsunuz. Hemen buraya Leon yazıyorsunuz arkadaşlar. Buraya beş kere basıyorsunuz. iki, üç, dört, beş yapıyorsunuz arkadaşlar. Ardından şu dört tane flash'ı buraya koyuyorsunuz arkadaşlar. New yazıyorsunuz. Ben aldığından tekrar iki flash yapıyorsunuz ve Sprout yapıyorsunuz. Şöyle Sprout yazdıktan sonra arkadaşlar böyle basıyorsunuz, basabildiğiniz kadar. Basabildiğiniz kadar basın arkadaşlar gerçekten. Şöyle tekrardan gelip buraya böyle Tara yazalım arkadaşlar. Tara'yı da böyle basalım basalım basalım. Bastıktan sonra arkadaşlar şöyle tekrardan bir Mortis yapalım arkadaşlar. Mortis yazdıktan sonra da böyle basıyoruz. Basıyoruz, basıyoruz, basıyoruz. Ardından buradan çıkalım. Şöyle gelelim dükkanımıza arkadaşlar. Şöyle değerlerimize bakalım. Mega kutumuza bakalım arkadaşlar. Şöyle şöyle almış gibi yapalım. Şöyle şöyle yapalım bakalım. Değerimiz kaçmış? Ee, Gizemli Savaşçı iki bin altı yüz altmış dokuz gerçekten çok yüksek ama bana niye çıkmıyor ben de bilmiyorum. Şöyle almış gibi yapın arkadaşlar şöyle. Eğer sizin seksen taşınız varsa arkadaşlar sakın basmayın. Eğer siz de mega kutu, mega kutuyla çıkartmak istiyorsanız tabii ki alabilirsiniz. Şöyle değerlerine bakın çıkın arkadaşlar. Şöyle değerlerine bakın çıkın. Ondan sonra büyük kutudan da şöyle değerlerine bakın arkadaşlar. Büyük kutudan da değerlerine bakın. Bunu da böyle almış gibi yapın. Ondan sonra arkadaşlar gelin buradan böyle almak istediğiniz karakteri. Arkadaşım davet attı fakat kabul etmeyeceğim. Almak istediğiniz karakteri arkadaşlar en az bir on beş kere tıklayın. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş diyorsunuz arkadaşlar. En sonunda deneye basıyorsunuz ve şimdi burada kaydı keseceğim arkadaşlar. Bayağı bir oynayacağım. Oynadıktan sonra hemen buradayım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Tara'yı oynadım ve bitirdim. Şimdi tekrardan Sprout'a geçiyorum arkadaşlar. Şimdi böyle Sprout'umu da deniyorum arkadaşlar. Hemen böyle on beş kere yapmaya gerek duymadım arkadaşlar Sprout'u. Sprout'u da biraz oynayıp çıkacağım zaten. İsterseniz izleyebilirsiniz buraları da. Şöyle aslında Sprout'un çıkmasını ben daha çok istiyorum arkadaşlar. Gerçekten çok iş yapan bir karakter Sprout bana göre. Siz ne isterseniz bilmiyorum. Siz o e, kodu gir yerine arkadaşlar istediğiniz karakteri yazabilirsiniz. Sonra gelin arkadaşlar böyle istediğiniz karakteri böyle istediğiniz kadar deneyin. Şöyle arkadaşlar şuraya da atalım.
Şunu da şöyle arkadaşlar. Bunu bir dakika oynama gereği duydum arkadaşlar ama ilk karakteriniz, ilk deneyeceğiniz karakteri daha fazla oynayın. İlk deneyeceğiniz karakteri daha fazla oynayın arkadaşlar. Bunu bir dakika oynayacağım. Tam bir dakika oynayacağım. Daha şu an bir dakika olmadı. Ve şimdi oldu arkadaşlar bir dakika. Şimdi çıkışımı veriyorum. Ardından arkadaşlar geliyorsunuz böyle arkadaşlar. Dilinizi arkadaşlar ayarlardan geliyorsunuz ve dilinizi şu görmüş olduğunuz Türkçenin çaprazındaki yapıyorsunuz arkadaşlar dilinizi. Ondan sonra konumunuzu arkadaşlar, konumuzda ne yapmanız gerektiğini hemen söylüyorum sizlere. Şöyle konumumuzu da Türkiye'den arkadaşlar şöyle e arkadaşlar hemen şöyle bulalım bulalım. Gambiya'yı arkadaşlar, Gambiya'yı yapıyoruz konumumuzda. Gambiya'yı yaptıktan sonra arkadaşlar geliyorsunuz, kutularınızı açmaya başlıyorsunuz arkadaşlar. Ve arkadaşlar kutumu açmaya başladım. Bakalım ne çıkacak. Umarım bir şey çıkartabiliriz. Aksesuar falan çıksın en azından. Bir şey çıkmadı gerçekten ama arkadaşlar siz kutularınızı biriktirerek böyle e, karakterler çıkartabilirsiniz veya aksesuar çıkartabilirsiniz arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz alttan like atmayı unutmayın. Bir de arkadaşlar şu an hala çekilişimiz devam ediyor. bin abonede elli T L'lik play kod çekilişi devam ediyor arkadaşlar. Eğer abone olmadıysanız da abone olun. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay diyorum.